Arkadaşlar, her zamanki gibi yol e, yapılması, yol çalışması yapılan yerlerde aramalarımızı devam ediyoruz. Şimdi burada bir yol yapılma çalışması var. Hemen dikkatimizi çekti buradaki yapı. Buradan geçerken taşın parlamasını fark edince hemen hızlı bir şekilde bir araştırma yapalım dedik. Ve bakın ne bulduk burada. Bakın, bunları canlı canlı çıkarmak istiyorum şimdi sizlerin gözünün önünde. Onun için evet. Suyu buraya alalım. Suyun üstüne su dökelim. Bakın, toprağa gömülü vaziyette bu. Bakın arkadaşlar. Bakın, siyah turmalin çok harika. Altıgen. Bir tane de burada var. İşte bu buranın e, taşı. Şimdi buranın taşı olduğunu sizlere hemen teyit edeceğim arkadaşlar. Lütfen dikkatli izleyin beni. İşte arazide gezerken dikkatli bir bakışla hiç ummadığınız yerlerde ummadığınız taşları bulabilirsiniz. Bakın arkadaşlar. Şu gördüğünüz kayaya bakın. Bakın. Suyu buraya alalım. Lütfen dikkatli bakın arkadaşlar. Bakın bu taşlar, bu elimde gördüğünüz taşlar işte bu kayanın içerisinden çıkıyor. Şuraya bakın. Şimdi yaklaştıracağım.
Burası dolu arkadaşlar, dolu. Hem de dolu yani, bakın. bir, iki, üç, dört, yirmi, otuz, kırk, elli. Devam edelim. Evet, güzel bir yer bulduk.
Yalnız şu şurada çok güzel var. Bu tarafa gelirsen
Güzel bir yer. Çok harika bir yer burası. Bayağı da var burada.
şurada bayağı var.
İşte önemli olan bunun şeffaflığını bulabilmek biraz. Evet, şöyle dikkatli bir aramayla bakın. Bakın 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 bakın. Çok güzel şeffaf. Harika bir parça bu. Pırıl pırıl. Devam edelim. Şu anda beraber bakıyoruz arkadaşlar. Evet. Yakla- yaklaştıkça yukarıya doğru yoğunluk artmaya başladı. Bakın. Bakın arkadaşlar. İşte yoldan e, geçerken dikkatli bir parıltı, bir parıltı sadece bizi burada şu anda durmamızı sağladı. Ve avuçlarımızı dolduruyoruz şu anda burada. Siyah turmalinler pırıl pırıl. Evet. Yaklaşık yarım saat sonra cebimiz dolar. Bakın birlikte arıyoruz. Şöyle yola doğru geleyim.
Abi yapısı burada. Burada şeyde toprakta var turmalin. Gelip bakarsan görürsün.
Dur. Evet, bakın arkadaşlar. Toprağın içinde toprak dağılınca kayaç halinde burada serbest kalmışlar. Bakın görüyorsunuz, dolu. Dolu. Evet, işte yapısı burası. Hani bazen diyorlar ya, onu oraya siz mi koydunuz falan. İşte onlar da bu videolarımızı izlesinler de. Evet, bakın. Evet. İnekler doğal ortamda. Doğal süt, tereyağı, peynir. Muhteşem. Bakın. Gerçekten de muhteşem turmalinler buluyoruz burada. Harika bir yer. Burada hematit, manyetit ağırlıklı ve demir de çok var arkadaşlar. Bakın çok güzel parça bunlar. Harika parçalar bunlar. Tam yüzüklük, kesimlik, şahane siyah turmalinler. İşte videolarımızda söylüyoruz. İşte yolun kıyısından geçerken fark etmediler diye. Evet, gerçekten de öyle. İnsanlarımız buradan gelip geçiyorlar ama bunları fark edemiyorlar. Bakın biz ne yaptık? Burada yağmurun eştiği yerlere çok dikkatli bir şekilde bakıp
Abi burada güzel parçalar var. Gelirsen.
nerede? Evet. Bakın arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. Dolu. Dolu. Toprağın içerisi dolu. Toprak demeyeyim. Aslında çok ilginçtir ki burada feldispat var arkadaşlar. Bakın şu gördüğünüz feldispattır.
Şunu almak istiyorum.
Feldispat madeni var. Evet, onu alın.
Bunu ben almak istiyorum.
Bakın şunu alıyorum.
İşte bakın canlı canlı burada sizin gözünüzün önünde buluyoruz bunları. Bakın arkadaşlar. İşte bilgi, bilgi. İşte burada bunun olabileceğini anladık. Ve sadece bir parıltı. Evet. Sadece gözümüze yansıyan bir parıltıdan bunları gördük. Bakın görüyorsunuz toprağın içine bakın arkadaşlar. Dolu, kıyamet gibi. Kıyamet gibi bakın ocağını bulduk bakın. Görüyorsunuz değil mi? Siyah turmalinlere bakın. O kadar çok var ki şu anda ellerim ceplerim doldu yani. Yani burada birkaç saat dursak kim bilir ne kadar güzel turmalinler bulabiliriz. Bakın arkadaşlar, videolarımızı izleyen değerli kardeşlerim, artık feldispatın yapısını da öğrendiniz. Bu bir feldispat. Bakın şurada hemen yamaçta bakın. Şu turmalinin güzelliğine bakın, görüyor musunuz? Onu oradan almayacağım. Onu başka kardeşlerimiz alsınlar. Bakın dolu burası, dolu, kıyamet gibi. Yani ben bu kadar turmalini bir arada siyah turmalini ilk defa görüyorum. Harika bir şey. Harika bir duygu bu.